2.20'den herkese merhaba. 24 Mayıs Pazartesi gün boyu yaşananlardan derlenen haberler şöyle. Diyarbakır Barosu Sedat Peker'in açıklamaları üzerine faili meçhul cinayetlerin soruşturma dosyalarının yeniden açılmasını, Mehmet Ağar ve Korkut Eken'in ifadelerinin alınmasını istedi. İzmir Barosu ise Sedat Peker, Süleyman Soylu, Mehmet Ağar, Tolga Ağar ve Erkan Yıldırım hakkında suç duyurusunda bulundu. İnsan Hakları Derneği Eş Genel Başkanı Öztürk Türkdoğan, faili meçhuller dosyasında beraat kararının istinaf tarafından bozulması ve Sedat Peker'in açıklamaları üzerine Mehmet Ağar ve ekibinin yurt dışına kaçabileceği uyarısında bulundu ve tutuklama kararı verilmesini istedi. 301 maden işçisinin yaşamını yitirdiği Soma katliamına ilişkin yeniden başlayan yargılamada ikinci duruşma görülüyor. Duruşmada avukatlar mahkeme heyetini bir kez daha reddetti. İkizdere'de yöre halkının direnişine bir destek de Türk Tabipler Birliği üyesi hekimlerden ve KESK'e bağlı sendikalardan geldi. Şantiye alanına giderek durumu gözlemlemek isteyen heyet güvenlik görevlilerince içeri sokulmadı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Nisan ayı yabancı turist giriş rakamlarını açıkladı. Baz etkisiyle geçen yılın Nisan ayına göre %31,62'lik artış yaşandı. Ancak rakam 2019 yılı Nisan ayı ile kıyaslandığında düşüş %76'yı buldu. Doğal Hayatı Koruma Vakfı Türkiye Doğa Koruma Direktörü Doktor Sedat Kalem, Türkiye'de doğal alan ve biyolojik çeşitlilik kaybındaki hızın alarm verici düzeyde olduğunu söyledi. Kalem, Türkiye'de tehlike altındaki yabani bitki ve hayvan türlerini korumak için yaşam alanları olan doğal alanları ve ekosistemleri korumak gerektiğini vurguladı. Türkiye ile Ukrayna arasındaki yakınlaşmaya Rusya'dan tepki geldi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türk meslektaşlarımızın durumunu analiz etmelerini ve Kiev'in militarist hislerini ateşlemeye son vermelerini güçlü bir biçimde tavsiye ediyoruz dedi. İngiltere'de ırkçılık karşıtı Black Lives Matter hareketinin öncü isimlerinden Sasha Johnson başkent Londra'da saldırıya uğradı. Başından vurulan Johnson'ın durumu kritik. İyi günler.